Ya öf. Bıktım artık ya. Saçlarımızı değiştirmek ve üstümüzü ve saçlarımızı değiştirmek zorunda mıyız? Evet Black, evet. Öf. Ben, bizi bekleyin. Evet. Ben oturdum. Oy, benim işlem bitti. Ya uf ya, şu güzel saçlarımı değiştirmek asla istemiyorum. Black, zorlama şansını. Evet Black, yapımcımız böyle istedi. Ne yapabiliriz? Eh yani istedi. Rose, senin orada ne işin var? Canım, ilk önce saçlarımı boyatacağım ve ondan sonra saçlarımı uzatacağım. Boyatacağım renk ne olacak? Tabii ki sarı. Eh iyi bari. Hadi bari göz kapalıca yeni saçlarımıza. Dur bakalım. Lisa nerede? Ee, şey... Lisa'nın bize sağ diğer bölümde geleceğini söylemişti Jisoo. Ee, şey... Bir işi çıkmış da başka yerde saçlarını yaptırıyormuş. Ha, peki o zaman. İnşallah öyledir. İnşallah. Neyse, uyuma modumuza geçelim biz. Ay. Hadi bakalım, hepinizin saçlarıyla başlayalım canım. İlk önce şöyle. Kıs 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 kıs. Siz de video like atın be, boş boş durmayın. Ben şunların saçını yapayım geliyorum. Kıs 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 kıs. Maalesef arkadaşlar saçlarınız e, olamıyor çünkü bir dahaki klibiniz bu saçlarla olacakmış. Ya of ya, şuna bak ya, ne güzel yeni, yeni saçlar hayal ediyordum. Tam tersi bana eski saçım geri döndü. Vallahi bana da sadece bir boya eklediler. Başka bir şey yapmadılar. Bana hiçbir şey yapmadılar. Saç kıyafetlerimiz değişti o kadar. Of ya. Kızlar açıyorum, hazır mısınız? Öbür aç ama sonra kızma.
Lan çocuklar, saçınız niye böyle? Üzgünüm ama benim telefonumdan bir ihbar geldi. Bu, bu kızların e, klibi aynı olacak. Yani bu saçları değişmemesi lazımmış. Yani onun için bir şey yapamadım yani bir şey yapamadık. Sadece kıyafetlerini falan değiştirdik. Birazcık e, cisya, birazcık boya falan ekledik, o kadar. Kıyafetlerini değiştirdik, o kadar. Peki Rose değişti mi? Ha evet, o hanımefendi çok değişti. Hatta göstereyim size. Dara da da dara ra ra ra. Oha! Rose çok güzel olmuşsun. E canım tabii ki o kadar o kadar saçlarımı boyadım, saçlarımı uzattım. Yani tabii ki en sonunda kız güzel hocam. Lan kızlar, sizin saçınız niye değişmedi? Rose, sanırım aramızdaki en şanslı sen olabilirsin. Niye ki? Çünkü bizim yeni gelecek klibimizde saçlarımız böyle olacakmış. Aa. E baştan söylesenize, ben de bir şey oldu sandım, Allah Allah. Kanka birazcık saçımı yıkar mısın canım benim? Tabii ki efendim. Lan şuna bak, Rose bile bizi takmıyor. Çocuklar alışacaksınız artık. Bu arada Jess Cili, senin saçını birazcık değiştirelim kanka. Ah böyle daha iyi vallahi. Vallahi böyle daha iyi. Sağ ol öbür de bizim saçlarımız değişmedi diye çok ağladık ya. Dert etmeyin kızlar. Sen şunu kapatır mısın? Hanımefendinin saçlarını tarıyorum ve temizliyorum. Rose zaten güzelsin, kapat. Ya boş ver. Otur oturduğu yerde. Beyefendi kalkar mısınız canım benim? Ha? Kapı mı takladı? Selam kızlar. Rose! Ay.
Efendim. Ay pardon, sen değil. Lisa. Selam. Ana Lisa. Çok güzel olmuşsun. E sen de. Geri geldi mi gruba peki? E, tabii ki sadece birkaç tatile falan gitmiştim, o kadar. Lisa çok görmeyeli cidden çok güzel olmuş. Ha, bu arada yeni klibimiz çok güzel, sana söyleyebilirim. Nasıl? Herkesin önünde. Neydi onun adı ya? Hemen şarkıyı bulup geliyorum. Çocuk şarkı neydi? Nerede bileyim ben, Allah Allah, sizin grubunuzun şarkısı. E, bilmiyoruz. Daha açıklanmadı. Neyse. Kızlar sizin saçlarınız niye değişmedi? Sorma Lisa. Sorma. Bizim yeni klibimizin şarkısının saçları böyleymiş. Aa. E ben de bir şey oldu sandım ya. Ha gel, sana çok anlatacağım şeyler var vallahi. Da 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 ra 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 ra. Lan bizi kimse niye takmıyor? Cidden. Ağlamaktan gözüm doldu. Ağlamayın yani, iyi tarafından bakın. Yok, bu renk olmadı. Bu hiç olmadı. Eh bu da birazcık oldu. Şu olmadı. Neyse ben denemeyeceğim. Boş ver. Ben de biraz şurada oturayım, saçlarımı falan. Pislikler hiç sarılı taramıyormuş. Fiş fiş fiş. Şöyle tarayayım. Şöyle biraz şöyle yap. Tamam, oh bitti. <laughs> Kızlar ağlamayın yani. Tamam hadi gidelim. Bilim. Evet yani kızlar, tamam biz güzel olmuş olabiliriz ama siz her halinizde güzelsiniz. Cidden mi? Evet. Ya saçlarınız değişmesi bile kıyafetleriniz size çok uyumlu olmuş. Düşünsenize. Klibimizde yeni kıyafetlerimiz nasıl olacak? Böyle değişik değişik çok güzel olacaklar. Evet doğru olabilir. <coughs> Bu sefer Black diyeceğine ben diyorum. Ömür bir kez de öksürme. Üç harfle öksürme. Üf.
Bak bir de burnunu çekiyor, Allah Allah. Cidden mi? Evet, bu düşün. Bak büyük büyük grubumuzun yeni kıyafetleri. E, tabii ben yokum. Black, sen varsın. Sen hayal ürünüsün. Normalde bizim takımımızda yoksun. Ama olsun, sen yine de bizim grubumuzun bir parçasısın. Öyle değil mi? Evet, evet. Hem de çok evet. Göklerde kartal gibiydin. Ya biraz da bir animasyon koyma şuraya be. Lan Ömür. Tamam tamam. Çekmiyorum bir daha. Öf neyse. Tamam o zaman artık gidelim yani. Aa bakın otobüs de geldi. Bize özel bir yer yok mu ya? Üf, neyse. Wow, Blackpink, Blackpink, Black. <coughs> Iy, balgam. Ama birazcık hastayım yani. Ne var ya? Of ya. Neyse. Kızlar biz buraya geçelim yoksa bu kişiler bizi hasta edecek. Dararatra, run run run. Bir tane bir şey bir şey lan bir şey söyleyeceğim. Efendim bu kızlar gidip de parasını ödedi mi? Hayır. Tam tersi çöplerini çöpe atacağına derginin içine koydu. Lan Blackpink onun evi ya. Lan sırf ünlü Blackpink geldi diye parayı ödemedi lan. Ben size demiştim onlar çok cimri diye. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu televizyonda niye Çin reklamı var? E çünkü çünkü Ah. Çünkü Toca Boca Çin'den yapıldı. Yani doğru söylüyor çocuk. Bay bay yani. E bari yani ben de kapanışı ben yapayım yani. Başka kimse yok bari. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Diğer bölümde. Tabii ki dans bölümünde. Bay bay. Bay bay.